Merhaba sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Biliyorsunuz tabii ki bunlar genel açılımlardır. Dileyenler yükselen Ay ya da Venüs burcunu kontrol edebilir. İlk olarak arkadaşlar kehanet kartlarımızı dağıtalım. Koç burcu genel. Koç burcu genel. Evet. Koç burcu genel. Koç burcu genel. Koç burcu genel. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kartınıza baktığımız zaman özellikle bir konuyla ilgili önümüzdeki günlerde, bu daha çok iş, para, eğitim, kariyer konuları ile ilgili olabilir arkadaşlar. Bir takım kendinizi tehlikede hissettiği, hissetme olasılığınız olabildiği gibi özellikle birçoğunuz için bu yeni başlangıçlara dair bir durum söz konusu olabilir. Tılsımı ilgilendiren konularla ilgili. Ve bu bir yeni başlangıç olduğu için çoğunuz için e, ya da dediğim gibi kendinize bir tehlikede hissetmeniz, yani önünüzü görememek vesaire gibi durumda kendinizi hissedebilirsiniz. Yani örnek vereyim sadece arkadaşlar. Ya şu yatırımı yapsam mı yapmasam mı? Şu iş, işimi bırakıp da tamamen başka bir işe gidip başvursam mı başvurmasam mı? Dolayısıyla bu konuda kendinizi dediğim gibi savunmasız hassas hissedebilirsiniz. Çünkü önünüzü göremiyorsunuz. Belki de birçoğunuz için yeni başlangıç. İşte bu konuyla ilgili özellikle önümüzdeki günlerde Biraz daha beklemeyi tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha zamana bırakayım. Biraz daha bakalım şartlar nasıl oturacak, nasıl olgunlaşacak, zaman neler gösterecek. Bakalım karşı taraf ya da kişi ya da kişiler bana atıyorum işte şu konuyla ilgili nasıl bir cevap verecekler. Önce onları bekleyeyim şeklinde bir enerjiniz söz konusu olacak. Özellikle dediğim gibi arkadaşlar tılsım ve parayı ilgilendiren konularla ilgili kendinizi biraz tehlikede ve savunmasız hissedip kendi, o güvenlik alanınızdan çıkmamayı, eylem içerisinde bulunmamayı tercih edebilirsiniz. En azından bir süre arkadaşlar. İkinci kartınıza baktığımız zaman iyi şans ve kılıç yaveri kartı. Özellikle önümüzdeki günlerde şans eseri bir takım bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Belki bu bu zamana kadar zaten aradığınız cevaplarla ilgili olabilir. Yaptığınız zaten bir araştırma ile ilgili olabilir. Ama özellikle bu araştırmanızla ilgili de arkadaşlar şans önümüzdeki günlerde sizden yana olacak ve öğrenmek istediğiniz, hep merak ettiğiniz, E, fakat belki dolaylı yollardan yaklaşmaya çalıştığınız, direkt olarak biri ya da birileri konuşamadığınız bu konuyla ilgili hani böyle bir ayağınızın dibine düşecek derler ya. Aynı öyle bir durumda e, bir şekilde o istediğiniz bilgi, yapmak istediğiniz araştırmanın sonuçları dibinize düşebilir. Şans eseri, e, şans bu konuda e, bilgiye ulaşmak konusunda sizden yana olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir yerden geçerken bir iki kişiyi konuşurken tesadüfen duymak gibi. Hep o öğrenmek istediğiniz konuyla ilgili arkadaşlar. Üçüncü kartımıza baktığımız zaman güç kartı ile değnek üçlüsü kartı. Özellikle önümüzdeki günlerde güç olarak, otorite olarak gördüğünüz kişi ya da kişilerden önümüzdeki günlerde bir mesaj beklentisi içerisinde olabilirsiniz. Halihazırda zaten birçoğunuz arkadaşlar bu mesajı şu an dinlediği takdirde zaten açıkçası beklediğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu bir güç merkezinden beklediğiniz mesaj arkadaşlar. Otorite figüründeki bir kişi ya da kişiden beklediğiniz bir mesaj. Önümüzdeki günlerde bu mesajla ilgili cevapları e, karşılığı alacaksınız. E, örnek veriyorum, beklediğiniz bir telefon e, görüşmesi ise, örnek veriyorum beklediğiniz bir mesaj e, ya da bir e, haber ise arkadaşlar bu güç merkezinden o beklediğiniz mesaj önümüzdeki günlerde size geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Dördüncü kartımıza baktığımız zaman gizli düşman kartıyla büyük arkana yıldız kartı. Özellikle önümüzdeki günlerde arkadaşlar bakın, düşmanlarınız size zarar veremeyecek. Şu anda etrafınızda olan, illa bundan tabii ki çok büyük e, düşmanlıklar olarak hani düşünmeyecek olsak, yani çok böyle iyiliğinizi istemeyen diyelim, çok böyle belki de arkanızdan iş çeviren diyelim, gizli saklı sinsi sinsi bir şeyler yapan insan ya da insanlar diyelim arkadaşlar. Bunlar özellikle bakın sizinle ilgili amaçlarına ulaşamayacaklar. Ve özellikle bununla ilgili bu düşmanlıkların yaratmış olduğu özellikle yıpranmış bir takım ilişkileriniz, durumlarınız varsa, olaylarınız varsa hayatınıza dair arkadaşlar, bunlarla ilgili bir iyileşme, bir duanızın ve dileğinizin yerine gelmesi gibi bir, bir durum söz konusu olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Buna bir kart seçelim. Evet bakın. İşte bu düşmanlar galip gelemeyecek arkadaşlar. Bu art niyetli ya da arkanızdan iş çeviren kişi ya da kişiler her kimse ve sizin bu konuyla yıldız kartı ile beraber güzel bir tırnak içerisinde iyileşmeniz, e, duanızın dileğinizin yerine gelmesi, yine şansın, e, kaderin, enerjilerin sizden yana olup bundan hani bir şekilde iyi man, iyi şekilde sıyrılabilip hayatınızda yeni güzel ve zafer dolu güzel tutkulu başlangıçlarınız var gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu gizli düşmanlık neyse size bir zarar veremeyecek. Sondan bir önceki kartımız yıkım ve tahribat kartıyla e, değnek ya e, şövalyesi kartı. Ben buna da bir kart seçmek istiyorum. Tek gelmediği için almıyorum. Kupa dörtlüsüyle. Şimdi arkadaşlar özellikle önümüzdeki günlerde şöyle düşünüyorum. Bu ya e, istediğiniz gibi gitmeyen ya da bir şekilde bozulmuş, e, yıkım ve harap, e, yıkılmış ve harap olmuş bir herhangi bir hayatınızdaki bir olayla ilgili e, ya da büyük bir çoğunluğunuz için yıkım ve harap enerjisine ulaşmış bir herhangi bir insan ilişkinizle ilgili arkadaşlar. İlla partnerlik demiyorum. Fakat ki ya ileride bu durumun düzeldiğini, düzelme ihtimalinin olduğuna dair bir takım e, tutku dolu, arzu dolu bir teklif, bir haber heyecanlı, hızlı bir şekilde, beklemediğiniz bir şekilde size gelebilir. Ya da işte bu yıkım ve tahribatı yaşadığınız kişiden de yine size tutkulu, coşkulu, arzulu, e, bir şekilde belki de birden hiç beklemediğiniz halde e, böyle bir iletişim, böyle bir teklif, böyle bir girişimle karşılaşabilirsiniz. Fakat ki siz özellikle bu konuda arkadaşlar e, duygusal olarak kendinizi tatmin olmuş hissetmemek, uzatılan kupayı geri çevirmek, tam olarak böyle içinize bir şeylerin sinmemesi gibi bir enerji sebebiyle bu gelecek olan değnek şövalyesi enerjisini geri çevirmek isteyeceksiniz. Yani olan oldu. Örnek veriyorum, çok aniden bir işten ayrıldınız. Diyorlar ki ya patron seni tekrar çağırıyor. Şöyle diyebilirsiniz, ya olan oldu artık, ben soğudum. Bakın arkadaşlar lütfen örneklere takılmayın. Sadece kafanızda otursun diye veriyorum. Ya da bir arkadaşınızla çok büyük bir kavga ettiniz, işte partnerinizle vesaire. Yarın öbür gün işte dediğim gibi bu kişi size tutkulu, arzulu bir şekilde yaklaşmak isteyebilir. Bir teklifle gelmek isteyebilir. Fakat siz buna E, red cevabı, en azından bir süre red cevabı verip böyle bir tatminsizlik enerjisi içerisinde olacak gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Son kartımızda da kafa karışıklığı kartıyla kılıç ikilisi kartı gibi benim katmerli dediğim kartlardan bir tanesi arkadaşlar. Özellikle önümüzdeki günlerde bakın bir konuyla ilgili artık bir karara varmanızın vaktinin geldiğinin farkına varacaksınız. Artık tamam ya bununla ilgili biliyorum, harekete geçmem lazım diyeceksiniz. Fakat bu konuyla ilgili kendinizi bir labirentteymiş gibi hissetmeniz sebebiyle, yoğun kafa karışıklığı enerjisi sebebiyle arkadaşlar en azından bir süre karar vermeyi bilerek ve isteyerek geciktirmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Ben buna bir kart seçmek istiyorum. Evet. Kılıç dörtlüsüyle beraber zaten bu arada dört sayısı sizin açınızdan önemli arkadaşlar. Kafanız karışık olduğu için dediğim gibi karar vermenin sorumluluğundan e, bu kafa karışıklığı sebebiyle kaçmak isteyeceksiniz. Ve dolayısıyla kendinizi bu konuyla ilgili bir e, kış uykusu moduna alıp bir köşeye çekip akıl ve mantık doğrultusunda düşüncelerinizi toparlamaya çalışıp hemen bir karara varmak istemeyeceksiniz. Sessiz ve hareketsiz kalacaksınız. Bu kafanızı fazlasıyla karıştıran konuyla ilgili arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.